Yananı görür Allah, görür inşallah, çaresi yoktur maazallah. Yananı görür Allah, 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 görür inşallah, çaresi yoktur maazallah. Yananı görür Allah, görür inşallah, çaresi yoktur maazallah. Yananı görür Allah, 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 görür inşallah, çaresi yoktur maazallah.
Yananı görür Allah, görür inşallah, çaresi yoktur maazallah. Yananı görür Allah, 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 görür inşallah, çaresi yoktur maazallah.
Yananı görür Allah, görür inşallah, çaresi yoktur maazallah. Yananı görür Allah, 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 görür inşallah, çaresi yoktur maazallah. Yananı görür Allah, görür inşallah, çaresi yoktur maazallah. Yananı görür Allah, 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 görür inşallah, çaresi yoktur maazallah. Yananı görür Allah, görür inşallah, çaresi yoktur maazallah. Yananı görür Allah, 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 görür inşallah, çaresi yoktur maazallah.